Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero. Kaldığımız yerden biliyoruz, evet. Bugün bayağı enerjiyim. Aynen. Bugün Galvan için tekrar bir şansımızı deneyeceğiz. Dur lan. Şunun sesini bir kısayım. Kulaklarım silkildi. Aynen. Zaten garanti steplerimiz duruyor. 7K DB var. Çıkaramazsam bir daha atmayacağım zaten. Yani inşallah çıkar, ne diyelim. İlk stepte almamız yok mu? Kardeş. Hı? İlk stepte almamız yok mudur peki? Hadi. Patlat bir tane bir yerden. Patlat gelsin hocam. Yolla gelsin. Ya verdiğin oyuncuya bak ya. Soda. Yaklaştık. Bir tane daha verir ama ya. Hissettim ben. Verecek verecek. Aha. Tam geçecektim. <laughs> Ananı sikeyim. Lan bir dakika, bu bende vardı. Bir dakika, bunu ben şeyden çıkarmıştım. Şutu vardı hatta bunun, aynen şut çekiyordu. Ha yok, bu değil lan, pardon, başka hesapla karıştırdım. Ama şut çekiyor yine de başkası. Ya verdiğin oyuncuları <laughs> sikeyim. Neyse. Skill falan lazım olur. Oyuncu geliştiririz falan. Yedeğimiz olur. Bir de o yandan düşünmek lazım. Patlat gelsin Galvan'ı kardeş. Artık verdiğim, boş yapma, hadi ver. Aldım Galvan'ı. Tamam bak, Tusu da burada, aldım Galvan'ı. Hadi geçmiş olsun, Galvan'ını aldım. Ana Robson senin ben. Hadi Galvam. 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 Hadi. Yes be. Kardeş duş istiyor, duş duş. Bir dakika lan. Yenisi değil mi bu? Yeni Galvan değil mi ha? Hepsi de aynı amına koyayım fotoğraflarda. Hepsinde aynı çıkıyor bu gerizekalı. Ulan sen var ya, sen az peşinden koşturmadın beni iple. Neyse tamam. Oh be. Duş istiyorum, duş var ya, çok rahatma. Çok rahatladım böyle, duş istiyorum adeta, duş. Mustafa. Dur lan, Mustafa'yı çağırayım. Videodan sonra 50 milyonluk bir duş alayım üf. Yedeklere falan da bak güzel, bunları falan geliştirerek de DB alacağız. Avuçlayacağız oradan kardeş. Avuçlayacağız aynen. Güzel oldu galiba amın gelmesi. Tamam, başlığı bulduk. Başlık mükemmel oldu. Videodayız değil mi lan? Dur şimdi bala göte falan. Kayıtta olmayız bir de, harbi söverim ha.
Oh, yarasın tosunuma. Afiyet olsun kardeşim. Yılan yap kendini. Tırıtıtıs. <laughs> Neyse hadi. Az zıkkım lan. Buna koydum gitmesi. Tamam hadi boş yapma. Aldın hepsini. 20 saat uzatmanın bir dakika lan şuradan. Basabiliyoruz değil mi hocam? Basıyoruz. Bastım ben. Dupe falan da aldık. Biz zahmet basalım yani. Dupeleri de soktun bize yine yani. Görmedim sanma. Soktun yine orada dupeleri falan. Kaç? 52 ne ya? Daha da basmak istiyorum. Basmak <laughs> istiyorum. Neyse hemen UR support'u da aldık. Üf. Neredesin kardeş? Ya hiç sikimde değil. UR support'u falan ekleyince daha güçlü olacak. Nerede şu UR support? <clears throat> Neredesin kardeş? Blok. Tamam, çok güzelsin. Öpüyorum seni. Neredesin? Gel geliştirelim seni. Ha dur, ben bunu daha geliştirmedim de. Tamam şunu ortaya alalım. İşidekinden zaten bir hayır olmaz. İkinci skill ekleyelim. Özel tackle'ı. Lan bunun kendi özel... Ha şurada varmış lan. Dur bir dakika, tackle diyelim. Duj isteyen bir şey görüyorum ben. Şurada var bir tane. Oha hevesinde ama yani. Tamam ekleyelim kardeşim, ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Bu da iyi, bu da iyi. Daha yeni gelen şeyle eskisinin neredeyse aynı hepsi. Tamam güzel güzel güzel. Ekle hepsine kardeş, ekle. Bas hepsine bas. Şuradan basıyoruz değil mi? Ottan basar değdirmem. Neyse bu videoda da hem Galvam'ı falan deneyelim. Ya şunları harcayacağım. Lig şeyinden bayağı bir daha şeyi de kasmadım. Challenge to Glory'den de almadım bütün DB'leri falan. Mükemmel mükemmel. Tamam şimdi şuradan kardeşi bana dur. Tamam iki taneyi yolla oradan bana, alayım oradan iki tanesini. Tamam şuradan da zaten iki tane alacağım. Fazla, fazla bir şey değil. Helal et, aldım yani oradan. Avuçladım bildiğin. Nerede? Dur bir dakika. Dur lan, ne şey blok nerede? Tamam blok. Aslında şeyi de koyabilirim ha, bir şey değil mi? Robson'u da alabilirim takıma da kimin yerine işte. Ha varmış lan zaten ben de ayağımını. Neyse olsun. Yedek oldu.
Aslında Robson'u da alabilirim. Ama işte kimin yerine? Soda'nın yerine silksen gelmez adam. Zaten defanstan atağa çıkmamızın başlarında gelen isimlerden. Ama işte başlarında geliyor. Sonlarında gelmiyor. Nerede şu gerizekalının tackle'ı? Arjantin ondan bundan çocuğunun tackle'ı işte. Hadi kardeşim hadi uzatma ya. Boş yapma, çok uzatıyorsun Zero ya. Sonra da bana diyorlar videoyu uzatıyorsun. Ben ne yapayım? Al 20 saat çekiyor oradan parayı. Tamam lan nasıl çek? Tamam bunu da basalım hemen. Güzel güzel. Şimdi şeye basalım, Mure Support'a. Kardeş, duş isteyen kardeşim benim. Hemen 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 hemen. 28 tane var zaten ya. Bu arada coins falan diye hiçbir şey kalmadı bende onun. Ne nasıl yok lan? Geçen çıkarmıştım. Yapacağınız iş kim harbiden de bu ne? Ciddi misin? Allah ciddi. Kaç K olduk? Nerede oğlum şu? Spor şeysi. Dur lan ne yapıyorsunuz oğlum? Zaten 3 tane basınca doluyor. Neyse bunu da basarız, sonra basarız. Misaki'nin şeyi de geldi bu arada, supportu. Şu bunu da geliştirir. Ya her şey var yani. Daha çok zaman var. Nerede şu bizim malın şeyi? Supportu hangisiydi? Tam tackle da ekle kardeşim. Aslında blok da ekleyebilirdim de ben tackle'dan yanayım. Ha, gördün mü, neredeyse ulaştık aynı şeye, skora. Üf, şunları da var ya çok güzel basmışım ha. Neyse hemen şunları bir fullleye kardeş. Depoyu fulllesin. <laughs> Tamam hadi bitir şunu. Bir Galvam'ı deneyelim 80 level. Dur lan bir de şunu şeyini basalım. Dur limit break limit. LB. Daha var mı? Yok. Dupe istiyor. Dupe'yi nereden buluyor? Sanki dupe doğuruyorsun. Oha lan. Harbi elimde ayağımda bir şey bırakmadı. Her şeyi aldı ya. Pezevenk. Neyse kaç oldu bu da? Tamam bu da 6 oldu. Şuna da basalım. Vardı diye hatırlıyorum bunun şeyi olmalıydı. Dupe falan çıkmıştır bir şey. Eser olmasa da olur zaten. Yoksa eser mi olmaz? Anlamadım ki, neyse. Aynı eser olması lazım.
Ya şunu neyse dur, limit break basa. O da yok. Ebesininki hocam ya, artık o kadar da fakir değiliz, kusura bakma da. O kadar da fakir değiliz yani şimdi. Bir tane ondan olmayacak kadar hayatta yok ya. Dur lan şuradan da geç. Neredeydi oğlum şu? Dur bu da değil. Ha. Nerede şundan ha? Dur lan bari 20 tane alayım. Fazlaymış lan. Harbi fazla fazla alıyor bizden. Sanki parayı fazla çekti gibi hissettim. Aynen aynen. Ne yapıyorsunuz ama? Ya dur oğlum, yanlış yerlere giriyorum. Ne oluyor bu videoda bana? Elim ayağım titriyor. Herhalde bayıldım DB'lerin etkisinden. Terörörörörörörü. Yakında bir catch UR support'u falan da bekliyorum. Gelirse o da mükemmel olacak çünkü. Tamam, artık şeyli takımı geçmişizdir diye düşünüyorum. Bir dakika lan, hangisiydi? Yo, bir dakika. Neyse ya, geçmişizdir. Ya inşallah belamızı silkmezsin Galvan ya. Bir de adamın şeyini falan. Dur lan, tackle'ı siktir et. En iyisi mi yine blok ekleyelim buna. Onu da siktir et, neyse. Tackle da lazım. Tamam mıyız hocam, maça giriyorum. Tamam, counter dursun bunda. Şuna bir şey ekleyeceğim sonra. Bir şey buluruz artık. Kaç kaydı bu takım hocam? 1 milyon. Ya her şey K'yla da değil ki ya şimdi. O da var. Her şey K değil. 418. Hı. Yani değil mi? Her şey K değil mesela. Jito mesela kaç seviyeydi? Şu iple kaç seviye? Bak 90 level olabiliyor adam. Daha ne istiyorsunuz ya? Kendine özel supportu da var zaten pezevengin. Şu garibim zalim evladının kendine özel supportu var mı? Yok. Olsa bu da o kadar olurdu yani. Neyse, fazla uzattık. Maça gir hocam. Bir Galvam'ı deneyelim. Kim geldi? Haku Tara. Xatur. Ne diyorsunuz?
諦めずにプレーしましょうね。
Neyse. 1 milyon 93K iyi.
Güzel. Defansa biraz daha güvenmeye başladım yani. Nereden Atu'yla direkt patlatalım bir tane. Adamda şey falan da gördüm bu arada. Kalts falan da var. Kesin intersepçidir pezevenk. Endionak iyi kasıttım arabası. Oha, bu Müller de 500K falan, hayırdır kardeş. Duj istiyor duj. Evet, defansa güzel bir transfer geldi. Zaten kaç aydır defans yenilenmiyor. Harbi lan, kaç aydır yenilenmiyor? Bayağıdır defansa yeni bir isim gelmiyordu ya. Ya Natu hocam, bir salsanız da şey mi denesek? Galvam'ı mı denesek acaba? Gerçi ben basıyorum şeye, combo şeyine. Oo, bir dakika. Kendini göstermek için mükemmel bir fırsat. Ya <laughs> Ishizaki çıkıyor ya. Oo, bir dakika. Aa, sen de düşür kardeş. Tut bunu. Tutacaksın zaten. İmkanı yok. Ya. Siktir git ya. Üf. Önüne gelen her topu yiyorsun amına koyayım sen de. İyi ya. Oh, ne güzel dünya. Önüne gelen her topu yiyor ya. Kova. Adamı 100 level'da yaptık yani. Almadığı buff yok. Buff yok zaten almadığı. Yok çünkü. Ya şu buff sıkıntısını bulmam lazım benim acilen. Ama 1 milyon kaç atıyor? Uf, ikili girdiler var ya. Ha, tuttu Allah'a şükür. Az önce cenabet kalkmış galiba. Pezo ya. Ya oğlum, bir top blokla da bari videonun kapağına falan koyalım ha. Galvam. 3-5 top blokla lan. Videonun kapak fotoğrafına falan bir şey olur. Bir etkin olsun amına koyayım. Neyse, patlatıyoruz adamı. Tamam hadi Roberto ile vuracağım. Ya senin drive'ın ne yapsın, adam 1 milyon 700K atıyor. Çok güzel ya, bayağı blok atıyor. Bir de ikili çok iyi anlaşıyorlar ha. İkisi de bayağı blok atıyor. <laughs> Ne oldu lan Tusu? Ha? Üf, çok iyi oldu, tamam. Defanstan memnunum abi ya. Artık böyle UR bir defans gelmeden defansa yeni bir transfer atmam ki. Atsam da kimin yerine alacağım, değil mi? Oha, tuttu mu? Yok, tutmadı. Oha, Müller de bayağı iyi atıyor maşallah. Aa, bir daha vur. Oğlum, senin enerjin bitmiyor mu lan?
Hadi bir daha blok. Üf reis. Enerji Oha, ikisi de canlandı bu arada. Defansa ek blok özelliği mi ne veriyor galiba? Tutarsın ya, 7 ya ilk şey. Zaten 831K olduğunda anlamalıydım bir cenabetlik olacağını. Aha, attık golü. Hadi geçmiş olsun. Bunda da bayağı enerji var ama neyim. Bitmiyor ki. Tutuyor tutuyor bitmiyor. Tutuyor tutuyor bitmiyor. Bir şey diyeyim mi? Benim takımın karşısına böyle bayağı mavisi olan geldiği zaman ben sinirleniyorum ya. Kale çünkü çok sıkıntı yaşıyor mavi rakip geldiği zaman. Mavi birisi şut çektiği zaman falan. Hakim Misaki. Tamam, gol. Direkt gol zaten. <laughs> Bruh. Evet, güzel oldu var ya. DB'ler hiç değilse boşa gitmedi. Aldık bir tane. Aha, ne oluyor lan? Tutar mısın yiyecek ki. Aa, tuttu lan. Helal lan sana Genzo. İlk gene XO. Üf, çok güzel pas. Bir de bloğa falan çıksanız çok iyi olacak da çıkmıyorsunuz ki be. Tamam, güzel. Artık takımı tekrar kalkındırdık yani. Garanti yiyeceğimiz golleri yemiyoruz Allah'a şükür. O da var yani. Garanti gol yiyeceğimiz şeyleri yemiyoruz şimdilerde. Eskiden şutusu geldi mi yarayı yiyorduk yani zaten. Şimdi iyi Allah'tan. Yavaş yavaş. Ki buraya... Bir dakika, ben bir şey anlamıyorum şu oyunda. Mesela hani benim ana takımda 1 milyon 400K yazıyor ya. Bak şimdi. Hadi bitir onu. Seni mi bekleyeceğiz 20 saat kardeşim? Tamam, 100 DB eyvallah eyvallah, avuçlattırdın bize onu da. Eyvallah kardeşim eyvallah, avuçlamayı severiz. Nerede? Burada 1 milyon 80K mesela al. Rakipten daha düşükmüş onun. Rakipteki kartlar da güzeldi. Hiçbirini sahada görmedim. Yani. Chester'ı aynen şahada gören. <laughs> Sahada gören zaten cennetlik. Misaki'yi gören namaza kalkıyor. Matsu'yu görmedim. Ishizaki'yi görmedim. Jito'yu görmedim. Bitti gitti zaten.
Evet, artık videoyu da burada bitirebiliriz diye düşünüyorum. Galvan güzel. Fazlası var, eksiği yok reisin zaten. Kaç daha iki yıldızı basılmamış. Onu da basacağız, merak etmeyin, basarız. Severiz basmayı. Yarınki video ya DT olur ya da ikisi de olur aynı anda. Şu hani şey veriyorlardı ya. Neydi lan o? Şuradan ticket veriyorlardı ya atmak için. Onları atacağım. Şunları da avuçlayayım. Lazım olur. Heh. Onları reroll hesaplarda falan girip hepsini de alıp atacağım. Merak etmeyin yani. Evet. Umarım video yapmışsınız. Ben sizi like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Lan kapatamadım videoyu. Ha dur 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 dur. Kapatmadan da hepinizin bayramı mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Evet. Neyse. Kapatıyorum, hadi görüşürüz.